Kıymetli hemşerilerim, Çiçekpınar Kadın Kooperatifi projemiz ile Çiçekpınar'da kadınların kalıcı hizmetler yaratabilmeleri, ihtiyaçlarını gündeme getirebilmeleri, kadınların ekonomik anlamda güçlendirilmesini sağlayacağız. Kooperatif ile iki ana başlıkta ürün hedefliyoruz. Bunlar peynir, tereyağı, salça, reçel, turşu, pekmez, erişte gibi köy pazarı ürünleriyle oya, patik, atkı, bere, şal gibi el işi ürünleridir. Kooperatif bünyesinde açılacak meyve sebze kurutma ve paketleme tesisi ile hem üretim gerçekleşecek hem de meslek eğitimi sağlanacaktır. Ürünün pazarlanmasını semt pazarlarında kurulacak tezgahların yanı sıra hem kurumsal şirketler aracılığıyla hem de internet üzerinden gerçekleştirmeyi hedefliyoruz.